Herkese merhaba. Önümüzde bir YÖKDİL sınavı var. Bununla ilgili olarak da öğrencilerimizden, sizlerden, YouTube'dan, Instagram'dan veya şahsen tanıdığım arkadaşlarımızdan şu tip sorular geliyor. İşte hocam sınavda ne çıkar, nelere çalışalım, biraz ipucu verir misiniz diye. Ben de tabii ki her zaman için yani bütüncül olarak her şeyi çalışmamız gerektiğini söylüyordum ama o kadar çok soru geliyor ki ben de notlar aldım. Notları dedim ki herkesle paylaşayım. Bazı öngörülerde de bulunayım. Tutarsa hep birlikte seviniriz. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, relative clause'larda bir case, situation, area görürseniz, yani bir durum, bir vaka, bir alan görürseniz cevabın in which olacağını düşünün. E, cümle tamamlamada zıtlık bildiren bağlaçların sıklıkla test edildiğini görüyoruz. Burada e, nelere dikkat etmeliyiz? İki şeye dikkat edelim. Bir, bir taraf olumlu, diğer cümle yani virgülden sonra diğer taraf olumsuz olur. Orada bir zıtlık bildiren bağlacın olabileceğini düşünebiliriz. Ya da yine iki cümlede geçen fiiller birbiriyle zıt anlamıyla olur. Dolayısıyla oradan da yakalayabiliriz. Tense sorularında ağırlıklı olarak bilimsel e, gerçeklerin test edildiğini görüyoruz. Bu her zaman tabii ki böyle olacak diye bir şey yok. E, ama bilimsel gerçeklikle ilgili bir şey görürseniz bunun cevabının present simple olacağını e, aklımızda tutalım. E, yine cümle tamamlama ile ilgili not almışım. Ha, zamirlere dikkat edin. Zamirler yani yani diyelim ki birinci cümlede işte vast area diye bir kelime geçiyor. İşte büyük bir alan diye bir kelime geçiyor. O zaman mesela diğer tarafta this land diye devam eder. Yani ya da işte it der. Ona dikkat edin. Ya da e, cümle because adults diye başlıyorsa işte virgülden sonraki tarafta they diye devam eder. Bunlar bizim için çok e, önemli bir ipucu olacaktır. Veya işte while some diye başlarsa veya whereas some diye başlarsa virgülden sonra diğer cümledeki yerde others diye devam etmesini bekleriz. Çevirilerde, yani İngilizce Türkçe çevirilerde yüklemin altını çizin. E, tabii yüklemi doğru tespit etmek e, son derece önemli. Bunu doğru çevirirseniz e, soruyu da doğru bir şekilde cevaplarsınız. E, bu konuyla ilgili ayrıntılı e, şeyleri, e, videoları, açıklamaları şeyde bulabilirsiniz. Bizim e, şeylerimizde bulabilirsiniz. E, YouTube kanalımızda bulabilirsiniz çeviri çözüm, çözümlerini. E, onlar size epey faydalı olacaktır. Türkçeden İngilizceye çevirilerde de e, böyle mesela yaparak, ederek gibi bir şeyler görürseniz orada mutlaka by ve fiilin ing'li halini arayın. Mesela by ne olabilir? İşte by opening, işte açarak, şöyle yaparak gibi ifadeleri arayın. Oradan da bir belki çıkarsa buradan da bir fayda sağlayabilirsiniz. Sonra e, birkaç tane gerund infinitive'lerle ilgili tahminde bulunayım. Mesela şimdi involve, avoid kelimesinden sonra fiil ing'li halde olur. Bu bir tanesi, bunu aklıma geldi. Ee, the first, the best gibi kelimelerden sonra fiil gelecek olursa to gelir mutlaka. Veya işte tend to, difficult to gibi.
Ee, sonra yine çıkacak phrasal verb'lerden aklıma gelenler. Bunların çıkmasını tahmin ediyorum. Accompany by, interfere with, insight into, play a role in, grow in size, influence, impact, affect. Bu hepsi de etki demek. Bundan sonra on preposition gelir. Bunlar sıklıkla test edildiğini gördüğümüz, yine önümüzdeki sınavda çıkmasını beklediğimiz e, şeyler, e, preposition'lar çıkarsa dediğim gibi seviniriz. Bu tahmin, yani tahmin diye soruyorsunuz, ben de bunları size paylaşıyorum. Sonra turn into, derive from, deduce from, pressure on, in collaboration with, exposure to, call for. Yani phrasal verb ve preposition'ları birlikte söyledim. E, equip with, insight into söylemiştim. Yine söylüyorum. Bir de şeyler var, collocation'lar var. Yani birlikte kullanımlar var. Bunları iyi çalışmamız gerekiyor. Bunları çalışırsak sınavın yani birçok bölümünde rahat e, edeceğimizi düşünüyorum. Mesela işte equal distribution gibi, eşit dağılım gibi, display behavior gibi de bir davranış sergilemek gibi, vital source, compelling evidence. Bunlar e, karşımıza sıklıkla çıkabilir. Paragraf tamamlama sorularında this, that, these gibi ifadelere dikkat edin. Bunların neyin yerine kullanıldığını bulmaya çalışın. Ve tekrar diyorum, this, that, these gibi öyle şeyler görürseniz bunlar neyin yerine kullanılmış mutlaka bakın. Anlam bütünlüğünü bozan cümlelerde de aynı yolu izleyin. Akışı e, izleyerek akışın e, bozan cümleyi tespit edebilirsiniz. Paragraf sorularını çalışırken paraphrase, restatement yani yeniden ifadelendirme işte ya da guess the meaning, kelimeyi doğru tahmin edebilme becerilerimizi geliştirmeye çalışın. Yani paragrafa çalışmak gibi değil de paraphrase etme becerisini, kelimeyi öngörme becerisini geliştirmeye çalışın. Böyle yaparsanız e, sınavda başarılı olursunuz. E, başka ne söyleyebilirim bakıyorum. Evet, söyleyeceklerim bunlar. Yani paragrafla ilgili olarak da son olarak bunları söylemiştim. Yeniden ifadelendirme, kelimeyi tahmin edebilme. Çünkü cevaplara baktığınız zaman, bakın bizim bu paragraf sorularına bakın yakın zamanda çözdüğümüz YouTube kanalında. Hep şeydeki e, paragraf içerisinde geçen cümleyle şıklarda geçen cümlelerin şey olduğunu görürsünüz. Birbirinin yeniden ifadelendirilmiş halinin olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla bu bize bir rekabet avantajı sağlayacaktır. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Belki ileriki günlerde yeniden paylaşırız. E, vakit olursa, söyleyeceğimiz başka şey olursa. Şimdiden başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.